Selam dostlar, kazanmaya devam ediyoruz. Bugün Binance TR'nin güzel bir etkinliği var. Bundan bahsedeceğim. Etkinliğe geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bundan önceki video olan Yapı Kredi'nin Davet Et Kazan etkinliği videosunu şu ana kadar 6000'den fazla kişi izledi. İzlemeye de devam ediyor. Güzel bir etkinlik. 31 Mayıs'a kadar süresi devam ediyor. Eğer yapmadıysanız o videoyu da yapabilirsiniz. Uzunca bir süredir video atamıyordum. Bunun iki sebebi var. Bunlardan birisi güzel bir airdrop yoktu. Gelen airdropların, kampanyaların gerçekten de kaliteli, yapmaya değer ve yapılabilir olmasına özen gösteriyorum. Bundan dolayı video çekmiyordum. Diğer bir neden de yoğunluğumdan dolayı video çekmeye çok fazla vakit ayıramadım. Bunun sebebi hem bir yazılımcıyım, yazılımla ilgileniyorum, hem de trade ile ilgileniyorum, alım satım yapıyorum. Hem forex piyasalarında hem kripto piyasalarında, aynı zamanda halka arzlara da katılıyorum. Twitter hesabımdan detayları paylaşıyorum. Sık sık oradan bilgilendirme geçiyorum ne yaptığım hakkında. Twitter hesabımı da yine takip edebilirsiniz. Etkinliğimize hızlıca geçelim. 50.000 dolarlık bir ödül havuzumuz var. Binance TR'yi, Binance'i bilmeyen yoktur. Binance dünyanın en büyük kripto para borsası. Binance TR'de Binance'in Türkiye sayfası. Binance güvenilir mi demeye gerek yok. Binance bir şey olursa kripto para piyasasının büyük bir darbe alması demek. O yüzden Binance güvenilir olduğunu açıkça söylemek istiyorum. Tabii ki yapıp yapmamak size kalmış. Birçoğumuz da Binance TR üyesidir. Kripto ile ilgilenenlerin çoğu. Çünkü Binance TR'yi hem kripto para borsalarına komisyonsuz bir şekilde para aktarmak için kullanıyoruz. Hem de alım satımlarımızı oradan gerçekleştirebiliyoruz. Etkinliğimiz 50.000 dolarlık bir havuz var. İlk gelen ilk alır esasına göre dayanıyor. Hemen dolacağını düşünmüyorum. Çünkü birçok kişi Binance TR'ye üye zaten. Etkinlik dönemi 13 Nisan'dan 10 Mayıs'a kadar devam ediyor. Yeni kullanıcılar nasıl katılabilir? Öncelikle Binance TR hesabınız yoksa Binance TR hesabı açıyorsunuz. Aşağıya verdiğim linkten doğrudan hesap açabilirsiniz. Linke tıkladığınızda böyle bir alan çıkıyor. Burada e-posta, telefon numarası, şifre ve referans kimliği, burayı değiştirmenize gerek yok. Otomatik olarak geliyor. Ad, soyad ve çeşitli bilgileri verdikten sonra onaylamaları gerçekleştirip hesap oluştur diyorsunuz. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra böyle bir sayfa açılacak. Bu sayfadan profil veya isminizin olan kısmına geliyorsunuz. Kimlik doğrulama ve limitler ekranına geliyorsunuz. Buradan seviyeler gözüküyor. Seviye 1 KYC'yi ve seviye 2'yi yapıyorsunuz. Bunlar zaten çok basit. 200 TL'lik bir yatırma yapıyorsunuz. Burada TL'ye yatırın demiş. 200 TL. Neden 200 TL? Çünkü en az 10 dolarlık yani 200 TL'lik alım satım yapmış olduğunuzda 5 dolar veriyor. Böylece 10 dolara tamamlamış oluyoruz. Ardından katılım formu var. Bu formu dolduruyorsunuz. Hemen geliyorum bu formada. Arkadaşlarınızı kriptoya davet edin diyor. Burada gerekli açıklamalar yapılmış.
Buradan Binance kimlik numaranızı girmenizi istiyor. Peki Binance kimlik numaranızı nasıl buluyorsunuz? Tekrar geldiğinizde hesabınıza panel diyorsunuz ve burada üst kısımda kullanıcı kimliği yazıyor. Buradaki ID'yi buraya yazıyorsunuz. Şimdi aldık 10 dolarımızı. Peki eski kullanıcıysanız ne yapıyorsunuz? Öncelikle katılım formunu dolduruyorsunuz. Burada Binance UID'nizi soruyor. Az önce gösterdiğim kimlik numarası. Bunu girdikten sonra arkadaşınızı Binance TR'ye üye olmaya davet ediyorsunuz. Ve arkadaşınızın promosyon A yani üstteki görevleri tamamlamasını sağlıyorsunuz. Bu sayede 10 dolar kazanıyorsunuz. Burada önemli noktalardan birisi katılım formunu doldurmayı mutlaka unutmayın. Anlatacaklarım bu kadar. Yorumlar kısmından sorularınızı iletebilirsiniz. Zevkle cevaplıyor olacağım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yarın yeni bir video gelebilir. Bu videoda gayet güzel bir airdrop'u paylaşacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.